Merhabalar, bugün bağın dinlenme döneminde budanması ile ilgili size birkaç bilgiler vereceğim. Ne zaman budama yapmalıyız? Budama yaprakların tamamen döküldüğü, yıllık sürgünlerin tamamının kahverengileştiği ve odunlaştığı dönemde gözlerin uyanmasına 15 gün kala kadar olan dinlenme uyku döneminde yapılır. Erken budanan asmada gözler erken uyanır. Bu gözler özellikle Nisan ayı başlarında ilkbahar geç donlarından daha fazla zarar görürler. Böyle bölgelerde soğuk zararını en aza indirmek için budamayı mümkün olduğu kadar geç yapmak gerekir. Alüköl, kav gibi mantari hastalıklar yağmurla, nemle yayılırlar. Hastalık etmenlerinin budamada açılan yaralardan 2 ay süreyle içeri girme tehlikeleri vardır. Erken budama ile bu risk artacağından budamayı geciktirmek gerekir. İlkbahar geç donlarından etkilenmeyen erkenci sofralık üzüm yetiştiriciliğinin yaygın yapıldığı güney bölgelerimizde ise bağların budanması, erken uyanması ve hasadın erken alınabilmesi bakımından tavsiye edilir. Budamada dikkat edilmesi gereken hususlar. 1. Dinlenme dönemi başlamadan yapılan budama zararlıdır. 2. Asma hasattan sonra da canlılığını devam ettirir ve kışı geçirmek için gerekli besinleri biriktirmeye devam eder. Erken budama ile yeterli besin biriktiremeyen sürgünler pişkinleşemez, soğuktan ve hastalıklardan daha fazla etkilenirler. Dolayısıyla hasatla yaprakların tamamen döküldüğü dönem arasında erken budama zararlıdır. Budamada bırakılacak göz sayısı ve çubuk miktarı ne kadar olmalıdır? Budama yapılırken asmada bırakılacak çubuk miktarının belirlenmesinde en iyi ölçü asmanın bir önceki yılda gösterdiği gelişimin gözlemlenmesidir. Yapılan gözlemde çubuklar çeşide özgü kalınlığa ulaşarak normal düzeyde gelişme göstermiş ise bir önceki yılın sayısına yakın çubuk ve göz bırakılması gerekmektedir. Asmada bulunan çubukların fazla sayıda normalden daha kalın, kuvvetli, uzun ve aşırı gelişme göstermesinin yanında fazla sayıda obur sürgünleri de görülüyor ise bu durumda çubuk ve göz sayısı arttırılmalıdır. Çubuklar az sayıda, cılız ve zayıf gelişerek iyi olgunlaşmadığında ise önceki yılda asmanın kapasitesinin üzerinde yüklendiğinin işareti olup bu koşullarda asma daha sert budanarak çubuk ve göz sayısı azaltılmalıdır. 2 ila 3 göz üzerinden gerçekleştirilen kısa budamada ise daima gövdeye yakın olan sürgünler ürün çubuğu olarak tercih edilmekle birlikte bazen daha uzakta olmasına rağmen sağlıklı, iyi pişkinleşmiş, dik gelişen sürgünler de tercih edilebilir. Yine kısa budanan çeşitlerde asmanın kaldırılabileceği düşünülerek 5 ila 7 göz bırakılıp ürünün yükünün arttırılması yoluna gidilebilir. Asmanın ürün miktarı ile sürgün gelişmesi arasında ters bir ilişki mevcuttur. Özellikle asma ile kapasitesinin üzerinde yükleme yapıldığında sürgün gelişmesi zayıflayarak ürünün kalitesi düşmekte ve ürünlerin olgunlaşması da gecikmektedir.
Budamada dikkat etmemiz gereken hususlarda budamayı ehil kişiler yapmalıdır. Asmalar çeşidin gerektirdiği gibi budanmalıdır. Asmalara gereğinden fazla ürün yükü verilmemelidir. Budama zamanına dikkat edilmelidir. Budamada bırakılacak ürün çubukları verimli çubuklardan seçilmelidir. Bırakılacak ürün çubukları sağlıklı ve pişkin olmalıdır. Çok kalın veya çok ince çubuklar ile boğum araları çok dar ya da çok geniş olan çubuklar ürün çubuğu olarak bırakılmamalıdır. Ürün çubukları destek sistemi üzerinde dengeli bir şekilde bağlanmalı. Çubuklar tellere bağlanırken mümkün olduğunca üst üste ve sık sarılmamalıdır. Çubuklar mümkün olduğunca en alt tele bağlanmalı. Tele paralel kısım mümkün olduğunca uzun olmalıdır. Sultani çekirdeksiz budanmasında mümkünse her bayrağı bir yedek bırakılmalı. Olmazsa en azından iki bayrağı bir yedek bırakılmalıdır. Yedekler güneş gören, iyi havalanan, gövdeye yakın bölgelerde bırakılmalıdır. İki veya daha fazla yaşlı karakolların gövde teli hizasında kaçmasına izin verilmemelidir. Budama yapılan asmada açılan yaralar nem girmemesi için ahşap koruyucu, aşı macunu vesaire ile kapatılmalıdır. Budama yöntemlerine geldiğimizde baş budamaları, budama ünitelerindeki yıllık sürgünlerin bir göz üzerinde budanması işlemidir. Amerikan asma anaçları ile soğuk yörelerde zayıf gelişen omcalarda uygulanır. Bu işleme kabaklama da denmektedir. Kısa budamalar, iki yaşlı dalın üzerinde bulunan bir yaşlı sürgün üzerinde 2 ila 3 göz bırakacak şekilde yapılan budamalardır. Kısa budamalar genel olarak dip gözleri verimli çeşitlerde zayıf gelişen ancak genetik vasıf olarak iri salkım yapan çeşitlerde ve omcada kuvvetli sürgünler oluşturmak veya omcayı yeniden şekillendirmek amacıyla yapılan gençleştirme budamalarında tercih edilir. Aşağıda kısa budamaların nasıl yapıldığını, kısa budama yapıldıktan sonra omcaların nasıl göründüğünü, başlarının nasıl göründüğünü görüyoruz. Uzun budamalar. Bu budama dip gözleri az verimli, kuvvetli gelişen çeşitlerde uygulanmaktadır. Bazı yörelerde goble ve bazı terbiye şekillerinde uzun budama kullanılır. Çubuk üzerinde 5 ila 7 göz bırakılır. Karışık budamalar hem uzun 8 ve daha fazla hem de kısa 2 ila 3 gözlü çubukların kullanıldığı budama şeklidir. Kısa bırakılan sürgüne yedek, uzun bırakılan ürün çubuğuna bayrak denir. Budamada bırakılan kısa çubuklar ertesi yılın yedek ve ürün çubuklarını oluştururlar. İyi sürgün vermiş kısa çubukta gövdeye yakın olan sürgün yeniden ırgat, uçtaki sürgün bayrak olarak bırakılır. Bu budama şekli kuvvetli gelişen, verimli fakat dip gözleri genellikle verimsiz çeşitlerde, özellikle sultani çekirdeksiz çeşitte uygulanır. Her uzun çubuğa bir kısa çubuk bırakmak idealdir. Verim çağındaki asmalarda ırgat bırakmayı ihmal etmemeli, en azından iki uzun çubuğu bir kısa çubuk bırakılmalıdır. Budama sonrası yapılacak işlemler nelerdir?
Budamadan sonra asmaların tepeden tırnağa %4'lük bordo bulamacı uygulanmalıdır. Sürgün ucu göze en az 1 cm uzaktan gözün tek tarafından meyilli şekilde kesilmelidir. Budama artıkları mutlaka bağın arasından uzaklaştırılmalı ve imha edilmelidir. Özellikle kav gibi hastalıkların budama makasıyla bulaştığından hastalıklı asmalar budanırken ya en son bırakılmalıdır ya asmadan asmaya geçerken makas dezenfekte edilmelidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.